Soğuk kahve yapıyoruz. İlk başta kahveyi şu içine koyacağız. Şu bardağı alayım hemen. Hemen kahveyi koymaya başlayalım. Önce annem girdi içeri. Ondan böyle oldu. Kapı, kapı, kapı zaten. Bu kahveyi koyuyorum. Allah inşallah dökmeden koyarım. Çünkü geçen dökerek koydum. Ya bir de siz bunu görün yani. Ben burada bunu koyuyorum ama bazen her şey dökülüyor bir anda. Durduruyorum videoyu. Öyle shorts. Shortsları öyle çekiyorum bazen. Ben bazen duruyorum, su molası yapıyorum. Bu arada bildiğiniz soğuk kahvelerden değil. Bu sadece sütlü olacak. Bazıları hani suyla yapıyorlar ya. Onun gibi düşünün. Ya ben de. Şimdi biraz bekleyin. Ya da sütü de koyalım. Boş verin. Sütü koyalım. Şunu bir kenara alıyoruz. Sonra buradan sütümüzü açıyoruz. Bu arada reklam değil ya. Bana da bilin. Biraz böyle sütü koyduk. Az koyduk. Ya bu arada ben az koyuyorum. Az seviyorum. Şimdi şöyle bunu kapat. Ha, buradaymış. Şimdi bunu kapatıyoruz böyle. Şöyle. Sıkar. Bu sütlü olacak, böyle açık bir renk. Ben bunu karıştırırken takip et. Biraz durdurup videoyu öyle ara vereceğim. Ya arkadaşlar az önce birazcık daha süt koyuyordum. Bak şurada gitti süt. Döküldü yere, ben ne yapacağım bunu? Ben böyle peçeteyle peçeteyle öldüreceğim ya. Uf of of, of ya öf. Şimdi kahvem, kahveyi şimdi kapatıyorum. Şimdi sileceğim ya. Öf, çok kötü var. Şöyle şöyle yapıyorum. Kamera biraz kötü gözükebilir çünkü ters yaptım. Bak bura çipkirli bak. İlk bunu alacağım. Sonra bir şöyle bir sileceğim. Sonra gidip çöpe alacağım. Aşağıda çöp var. Çöp var. Şimdi dur ya, kamerayı bir düzelteyim şöyle. Heh, şimdi oldu bak. Şimdi olur. Şimdi oldu. Şimdi böyle ikiye ayırıyoruz. Siliyoruz. Mükemmel. Ya ben burada temizlikçi miyim ya? Öf. Ya ben iki dakika burayı temizliyorum. Şimdi hemen hemen. Ya ne oluyor? Tripod bozuldu. Tripodu temizledik. Ya bura Eee süt kokuyor, dur ya. Ben buraları hemen sileceğim. Ya şimdi sileceğim bak şimdi. Şurayı sildim. Ondan sonra hemen başlıyoruz bak hemen.
Gittim ıslak mendil aldım. Portakal kokuyor ya. Şimdi şöyle bir silelim. Şimdi sonra peçete alacağız. Çünkü buralar yanar. Sonra biter. Şöyle. Şimdi çalkalamaya devam. Ama bak bu kapı kapatmalar. Sen de bir aşağı takip et. Takip et, tamam mı? Çok iyi olur. Kahve yani kahve beğenir. <laughs> Kahve gülümser. Çalkalıyoruz. Cam olduğu için atamıyorum da oraya. Neyse. Bardak koyunca görüşürüz. Şimdi bardağı koyacağız. Şöyle. Yani şöyle. Biraz gözükmüyor olabilir. Şöyle ışığı biraz ha böyle oldu. Şimdi ya köpüklü almamış. Köpük gitmiş ya, köpüğü gitmiş. Şimdi ben ne yapacağım? Açacağım bunu. Çok acı olmuş ya. Ben şeker koymuyorum. Şekeri sevmiyorum. Şekerli şeyleri hiç sevmem. Neyse çok güzel oldu. Şöyle bir tokuşturalım mı? Görüşürüz. Bye bye. Kahve beğen kahve beğenirseniz şey yapar ha. Kahve mutlu olur değil mi kahve? Oo.